Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün P U B G oynuyoruz.
Ben de varım.
Evet.
Ee, gözlerim oyun kilidi. Bir dakika. Oyun çöktü arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Şöyle.
Ah.
Dokuzun seveyim.
Şöyle girdik oyuna.
Ha, bu arada bunlar evde uyman gereken kurallar.
Biraz açmam lazım.
Niye?
Evet, çünkü biraz açıyorum. Arkadaşlar beni kuruyor.
Kardeşim kuruyor. Bu da benim abim. Aslan gibi.
Gelsin. Nedense elleme anlatıyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sakın like, arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, yoksa silahımı sıkarım kafanı.
Zaten bir dahaki öbür videomda abimin kanalı göstermiştim. O da benimki göstermişti.
Oldu şimdi işte. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Size oldu, ben de iki olacak ama size ben iki olur.
Hazır.
Bir dakika. Allah cezanı.
Küfür etme.
Arkadaşlar özür dilerim. Biraz küfür içiriyor şunu söyleyeyim. Kabul ettin mi?
Ettim ettim.
Ha.
Şuraya dolmuş olabilir.
Aa silmiş. Yok silmedim. Ha.
Şunu şunu değiştireyim.
Arkadaşlar başlıyoruz biraz. Biraz başladı. Hazırla.
Dur.
Dur.
Lan küfür etme, küfür etme.
Valla ben küfür var mı yani? Küfür önemli.
Yani.
Ne küfür var diye. Vardı. Şaka şaka arkadaşlar. Yüz yanıma gelse.
Bin iki.
Yorumlar daha çok P U B G videoları gelsin bunu mutlaka yazın.
Bu şeyi umursamayın arkadaşlar. Falan umursamayın.
Bu kızın kafası şeklinde öyle planlıyor.
<laughs> Biz motorla geçecektik kızın kafasına.
Arkadaşlar bir Aynen.
Kızın böyle kafasını soysaktı. Direkt gidecekti.
Ay anlatma anlatma.
<laughs>
Görüyor için. Arkadaşlar biraz acemi böyle.
Dışarı kızartmayan değil mi?
beş yüz beş.
Değil mi? Değil mi? İbişlerimi sallamayın. Tamam mı? Aa!
Lan hadi.
Ben oynamayacağım.
Sen yüklenmedin. Ben iki yüklendi.
Ha ben iki de yüklendim. Ya şu adamı dövmek en sevdiğim şey.
<laughs>
Biz burada özel harekat seti aldık.
I need consumables.
Siz alırsınız.
Göstersene.
Bedava aldık arkadaşlar.
Yani. Ulan. Hayır bu olmasın, bu olmasın. Bu olmasın.
Ama ama.
Evet bu olmasın.
Videoyu seviyorum. Bakın çok güzel. Benim uçağım arkadaşlar. Şaka şaka arkadaşlar bakın. Uçakta doksan dokuz kişi var.
Atlayacak mı?
E atlamayacağım. Sen beni takip etsene.
Atlayacağım.
Hayır, dur. Tamam. Atladım. Oraya geliyor mu?
Geliyorum. Zaten seni takip ediyorum. Arkadaşlar şu an ben ellemiyorum. Abim elliyor. Bakalım nereye gitti. O kendi atsın oğlum oraya.
Aynen.
Postu.
O sebebin gelmesi çok güzel bir yer. Bazılarınız bilir herhalde P U B G'yi.
Yani çok iyi oynuyordu.
Yani Barışçı'yı falan bilirsiniz.
Hadi ben kimseye.
Korkuyla gelsin yazın. Biz yazdaki bir oynarız.
Ben bir kere hatta oynamışımdır biliyorsunuz. Hello ay neydi? Dead Bobby in böyle bir şey oynamıştım.
Hiç oynamıyor işte de.
Biliyorsunuz.
Fırlamıyor.
İsmi hatırlamıyorum.
Yaz demek ki ben camdan gireceğim.
Ben de camdan girdim. Evet. Camı kırıp.
Ya ya alma eşyaları.
Lan. Al sana bir tane şey versem sabahsa.
Yok istemiyorum, onu ben almak istemiyorum. Şu iki katlı evi ben alayım full.
O eve mi?
O iki kat onu sen al. Ben bunu alacağım full.
Tamam ben bu iyiyim. Bu camdan gireyim.
Lan adam.
Lan nerede?
Öldürdüm öldü, öldürdüm.
Benim silahım yok ki öldüreyim.
Öldürdüm ben.
Oo!
Kalk.
Bana bak ne var bende. Bak bende ne var.
Head toward this point.
Bak ne var?
Bende ne var bak.
Sıkar var.
Bir tane tarama bende be. O da üç yüz kapısı çantam var.
Ben de hiçbir şeyim yok.
Git bu eve alıyoruz bu evi full al. Ben hiçbir şey almadım hiç. Çok iyi ya. Şunu adamı öldürdüm valla. Aa bunu bende mi vardı bakayım. Ne varmış?
Şu mi? Bak bu mi abi? Şu mi?
He?
Ne için?
Aynen o ev işte.
Para alayım.
Aşağı camları kırıyor.
Arkadaşlar.
Foto arkadaşlar hiç şaşırmıyor.
Ben ilk defa görüyorum fotoyu.
Oha kırmızı.
O evde bir şey yokmuş ya. Tek şeyim var.
Vallahi ben adamı öldürmeseydim noob gibi kalacak.
Ben şu an ne oldum? Bana biri vuruyor.
Gördüm. Bak gel.
Tamam.
Aa için.
İçindekini ben alayım ya.
Ama benim almam lazım.
Silahlara.
Yalan. Yes.
Ne?
Bir tane ben vereyim ama.
Hı. Bu. Nerede? Heh. Aa, ben bunu almaktım ya.
Yapamadım ben.
Alamadım onu. Bir tane daha versene.
Motor, motor var.
Nerede?
Ama tekerleği patlattım.
Adam vuruyor. Adam vuruyor.
Aa. Şarkı. O da nereden vuruyor? Biraz yüzüne öldük arkadaşlar. Hadi. on sekiz vuruyor.
Oh, kim lan o?
Şu.
Bu The House mı?
Ha işte var işte.
Bak şu mu? Bak bu mu? Döven lan şunu.
Ben kafası elma attım. Kafa, elmas tak. Elma kafası.
Oo, kim vuruyor lan bana?
Bana ben vuruyor olma ihtimalim var. Hepsi vurduğum için.
Aha!
Ben işimi de ayarladım.
Atladık. Ah silah buldum pompalı. Bir tane daha pompalı aldım ama sana vereyim o pompalıyı.
Yok ki ya, ben bombalıyla kötü oynuyorum. Arkadaşlar bu arada sizle sizi unuttuk biz.
Osmanlı. Aynen.
Yağız video mu bitmiş?
Yok yok. Şurada devam ediyor video.
Oo bayağı bir gecikmiş.
Yok bir şey olmaz.
Bence bütün videoyu burada. Ya, yarın yine gelen videosu hadi.
Arka, değil mi arkadaşlar? Bu videoyu da kurtarıp bitirelim öyle olsun ne olur. Hadi.
İyi. Öyle ben seviyorum da yani. Şey.
O biri vuruyor biri biri.
Ne yapayım?
Oha. Adam bayıldı.
Yes, ben alabilir miyim eşyaları?
Al.
Neredesin?
Bak hep diye.
Adamı öldüreyim ben.
Dur. Adam koşuyor.
I need consumables.
Şşş.
Lan.
Çok az can kalmış. Gel yardım kiti vereyim.
Aa.
Ay sargı bezi pardon.
Yapma, vurma vurma.
Ben sıktım valla.
Kim vuruyor? Bak sen vuruyorsun.
Şaka şaka ben vuruyorum.
Bomba atma. Bak tam da buraya atıyor. Bugün bombayı attım.
Oh. <laughs>
Kapıdan girmek istemiyorum.
Eğilerek gel eğilerek. Ah, adam ölmüş bu da. Yağız gel başka bir yere gidelim ya biz.
Dur ben silahlıyorum buradan. Ben şu an video çekiyorum bu arada.
Ee, videoyu bitirelim burada.
Tamam.
Arkadaşlar goodbye.
Arkadaşlar bye bye. Görüşürüz.
Araba buldum.